İyiyim ben.
Kıza gözünü dikip bakma bir şey varmış gibi. Dışarıda bekle bakayım sen. Hadi. Bunu bana ilk getirdiklerinde iki kilo dokuz yüz gramdı. Böyle pofur pofur.
Öldü mü?
Çıktı hayatımızdan.
Ben üzülmedim ya. Sence bu beni kötü biri yapar mı?
Bence bu ara herkes kendine aynı soruyu soruyor. Meryem bildi.
Neyi bildi?
Kendi ellerimle öldürecektim o herifi. Engel oldu. Güçlünün elinden zor aldık adamı. Benim hayatımı kurtardı. Gitti adamı vurdu. Ama asıl inanılmaz olan ölmesi değil. Hiçbirimizin katil olmaması.
Ben biliyorum bana ne olduğunu.
En sevdiğim hasta tipi. Kendi teşhisini kendi koyan model. Ne olmuş?
Şok geçirdim.
Semptomlar tamam. Ee, şimdi nasıl hissediyorsun?
Şaşkın.
Bana biri öldü dediler. Sevmediğin biri miydi?
Hiç sevmemem gereken biriydi. Bir yanım diyor ki kurtuldun. Sonra böyle düşündüğüm için kendime kızıyorum. Dediğiniz gibi biri öldü. Benim tanıdığım, bildiğim biri. Geçmişim. Sevdiklerimi benden alan biri.
İyi misin?
İyiymişim. Tansiyonum düşmüş biraz.
Yok, öyle değil. İyi misin?
Onu sorma. Ona bir cevabım yok, keşke olsa.
Kırk yetim doyuracağım valla.
Denmez öyle insanın arkasından.
Ne? Bahsettiğimiz insan olsa ben insanlığımdan şüphe... Ha. Ben... Pardon.
Sen de haklısın. Sorun da o ya zaten, herkes haklı. Öyle olunca kimseye kızılmıyor. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sen de merak etme beni.
Ne olursa olsun o çocukluğundan birini kaybetti. Kurtuldum diye sevinmesini bekleyemeyiz.
Vay, Baki amca. Vay.
Vay, berhudar olasın sıpa.
Spalığım mı kaldı be amca?
Eşekliğe bu kadar meraklısın daha az gördüm. Gülümser Hanım'ın bulduğu kız bu mu?
Evet.
İkna ettin mi sonunda?
Nerede? Daha yolum uzun.
Aile reisi oldum be Savaş. Evlenmeden etmeden. Ya, bu eşek olmuş, sen de katır. <laughs> Yüklen bakalım. Otuzuna varmadan Münir Özkul oldun. Bu da vecihi. Kızın etrafında pervane.
Mutlu sonunda görürüz inşallah.
Sen orada mıydın? Gördün mü?
Hadi gel hava alalım biraz. Sadece ikimiz. Dök içini. Bana dökemiyorsan denize dök. O yüzden geldik.
Ben bir zamanlar sevdim onu. Sonra nefret ettim. Vurdum ben onu, daha ötesi mi var? Kim ne derse desin. Ölümünde benim de payım var. Ama en kötüsü ne biliyor musun? Gerçekten de istedim ölmesini.
Şimdi?
Şimdi bütün suçunu bana bırakıp gitmiş gibi. Şimdi bütün günahlarının yükü daha da benimmiş gibi artık.
Değil.
Kimin o zaman? Etrafıma bakıyorum. Savaş'a, sana, Güçlü'ye, Selma'ya. Her yanımda onun zarar verdiği insanlar var. Yaşadığı süre boyunca içimdeki bu acının bir karşılığı vardı.
Şimdi yok. Acım akamıyor artık hiçbir yere. Göl oldu. Doluyorum. Taşamıyorum. Ağırlaşıyorum.
Zamanı geldi. Nice mutlu yaşlara Aslan abim.
Sağ ol. Unutmuşum ben doğum günü falan. Aklımda başka türlüsü vardı. Dedim ki o savcı tutuklanmış olur. Hepimiz bir iyi oluruz. Olabildiğimiz kadar işte. Hep beraber bir sofraya otururuz. Bir iki lokma bir şey yeriz. Bir nefes alırız. Herkesin bir umudu tazelenir. Şu hale bak. Meryem'e söyleme. Bir de buna üzülmesin. Hatta ben de bu ara biraz rahat bıraksam daha iyi. Kız bana baktıkça daha kötü oluyor. Daha çok üzülüyor.
Kötü dediğin böyle olur. Doğum gününe bile musallat oldu. Hem de öbür tarafta. Ama bakma öyle bir şey demedim ya. Ama doğruya doğru. Zaten kızların hayatını karartan heriflerim ben.
Bu neydi şimdi?
Burcu'yla konuştuk geçen gün. Dünya olay oldu, anlatamadım sana.
Ne olmuş?
Kötü abi, çok kötü. Kızın büyük travması var. Çocuğu olacakmış. Şerefsiz kocası yüzünden doğumu az kala kaybetmiş çocuğu. Nasıl pislik heriflere bulaştıysa it oğlu it. Kız yedi aylık hamileyken kurşunlamışlar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi şu an dediklerime ben de şaşırıyorum.
Ulan bu kızın da değil erkeklere, dünyaya güveni kalmamıştır tabii.
O da yaralı anlayacaksın. Onun da kolu kanadı kırık.
İyileştireceğiz. İyileştireceğiz. Sana bana mücadele etmeden bir şey yok güçlü. Biz bu kızları sevdik. Öyle zor diye vazgeçmek yok.
Vazgeçmeyeceğiz abi. Vazgeçmeyeceğiz.
Bunlar ne ya?
Öyle mahalleye dağıtalım diye.
Oktay için değildir inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.